Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dersimiz Tikplus nasıl yıldız kasabiliriz? <clears throat> Gerçekten çok basit. YouTube kanalında hiç kimse bu şekilde video çekmedi. Ben ilk olarak çekeceğim. Baya bir araştırma yaptım. Gayet başarılı. Yani ben baya bir verimini aldım. Bazı yani video çeken insanlar şart koşuyorlar. Yok abone olun, yok şuraya tıklayın, buraya tıklayın. Hep yalan dolan, e, maksat abone kazanmak. Bende öyle bir şey yok arkadaşlar. Abone olursanız da olun, olmazsanız da olman. Ben sadece e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, iki tane e, program gerekiyor. Button Savior ve otomatik tıklama. Google Play, Player'da var bunlar. E, mevcut. Bulabilirsiniz. Bir de Tikplus. Bu sizde vardır. Yoksa o da vardır. Neyse arkadaşlar. <clears throat> İlk etapta <clears throat> hemen işlemimize hızlı bir şekilde geçelim. Ben sizin vaktinizi almak istemiyorum. E, yedi sekiz dakikalık bir video olabilir. Buradan şu otomatik tıklamaya tıklayalım. Açılsın bakalım. Burada çoklu hedef modu etkinleştir. Bunu etkinleştiriyoruz. Ve bunu kapatıyoruz. Bunu bu şekilde arkadaşlar sağ köşeye alıyoruz. Aldıktan sonra buton. Tamam, buna da tıklıyoruz. Ve şuradan bir tane ok çıkması gerekiyor. Bu oku biz sağa sola <clears throat> nereye istersek çevirebiliriz. Bunun ee, bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Şunu şu şekilde. Neyse, bu burada kalsın. Bunun hiçbir şekilde <clears throat> zararı yok. Ee, biz buradan bir, iki, üç, dört tane sayı açıyoruz. Bu şekilde sayılarımızı açıyoruz. Bu şekilde buraya koyuyoruz. Ee, bir, buna bir yazmamız gerekiyor. Şu şekilde bir ve şuraya basıp saniye. Burası saniye olması gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar iki, ikiye basalım. Pardon, şu saniye yapma, <laughs> yapmam gerekiyordu. Ee, üç, buradan üç olarak yapıyoruz. Yine aynısını yapıyoruz. Saniye. dört, buradan dört olarak yapıyoruz ve saniye olarak yapıyoruz. İyi izleyin arkadaşlar. Ee, daha sonra <clears throat> Tik plus'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Tik plus'umuzu açıyoruz. Biri bu şekilde takip et. Buraya yerleştiriyoruz tam olarak. Ondan sonra arkadaşlar e, buraya bir defa tık yapıyoruz. Bir defa tık yapıyoruz. Açılsın. Açıldı. Ee, ondan sonra ikiyi buraya koyuyoruz. Düzgün bir şekilde. Takip et. Ve üçü, üçü de şuraya koyalım. Üçümüzü de şuraya şu şekilde koyalım. Geri geri tuşuna e, koyacağız. Şunları alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde alalım. <clears throat> Bunlar yer kalabalığı yapıyor. Dördümüzü de arkadaşlar bu şekilde buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar e, hepsini yerleştirdik. Mesela bir, bir saniye, iki, iki saniye, üç, üç saniye, dört, dört saniye ve videomuzu şu şekilde yıldızlarımız gör, e, görmemiz için basalım. yüz iki. Evet arkadaşlar, biraz sonra yıldızlarımız gelecek. İyi izleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gelen hiçbir şekilde hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Gerçekten çok başarılı. E, bu şekilde yemeğinizi yiyin, işinize gidin. Ee, sabah yani sabah kadar yapsın mesela, akşam e, koyun telefonunuzu. Bu şekilde e, yani bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin o kadar yıldız kasabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. Yani siz bunu yapın, gelin yorumlara e, yani ifadenizi yazın yani. Gerçekten işe yarıyorsa işe yarıyor, işe yaramıyorsa yaramıyor. Yani bu şekilde e, yani bir yorum yazın yani gerçekten. Şu an yüz sekiz oldu arkadaşlar. Biz bekliyoruz.
<clears throat> yüz dokuz. Yani bu şekilde gerçekten evet, kendine geldi telefon. Yani donma yapsa bile e, bu şekilde yani e, yıldız kasa, kasabilirsiniz. Yani gerçekten başarılı. Bakalım kaç tane oldu? yüz on oldu arkadaşlar. Neyse ben gösterdim size. Ben e, <clears throat> durduracağım bunu. Daha sonra e, vaktim yok arkadaşlar. E, telefonumun ha- hafızası çok az olduğu için fazla video e, çekemiyorum. L G yani e, bilirsiniz L G kullananlar hafıza e, sorunu yaşıyor. Neyse arkadaşlar, e, bir dahaki videomda şurada mesela diyelim ki e, yirmi yıldıza beş takipçi, kırk yıldıza on takipçi. Ben e, bir dahakine ne yapacağım? on tane e, yani takipçi alacağım. kırk tane yıldız vereceğim. Ama bunun bende bir hilesi var. E, ben bunu da keşfettim. Bir dahaki videomda e, atacağım. Hatta bu videonun altına atacağım o e, video linkini. Ben e, kırk tane yıldıza iki yüz tane takipçi alacağım. E, gerçekten e, başarılı bir şekilde. E, göreceksiniz arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.